Herkese selamlar. Bu videoda Need for Speed Underground 2'de Toyota Supra modifiye ediyoruz. Öncelikle arabanın rengini değiştirelim. Şu anda çok açık olduğu için net bir şekilde göremeyiz. Metalik mi yapsak, parlak mı yapsak? Önce parlak renklere bir bakalım. Bak şu aslında güzel. Biraz hızlı ve öfkelideki renge de benziyormuş. Ama bence biraz daha değişik, daha üzgün bir şey yapabiliriz. Mesela şu yeşil bak gayet güzel gibi. Şöyle şu yeşili alalım. Beğenmezsek zaten değiştiririz. Uygula abi. Şimdi önce burada wide body kitler var. Onlara bir bakalım. Bunlar biraz fazla kabarık gibi yalnız ya. Yani şu biraz güzelmiş de. Ama fazla kabarık. En iyisi tek tek kendimiz ayarlayalım. Ön tamponla başlayalım. Bak şu tarz bir şey güzel. Şöyle. Şunlar gayet iyiymiş. Bu da güzel. Sanırım şu iyi gibi ya. Bence bunu uygulayalım. Arka tampona geçelim. Arka tampona şöyle bir şey çok güzel gider bence. Yanı da çok abartmadan ama çok da sade olmadan mesela ne yapabiliriz? Şöyle bir şey gayet iyi durdu gibi ya. Uyumlu oldu yani diğerleriyle. Güzel bir rüzgarlık lazım. Şu çok güzel. Air Force. Bu biraz küçük kalıyor gibi değil mi diğerine göre? Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bu da güzel. Tandem bayağı iyi duruyormuş. Başka bakalım neler var. Hızlıca seri seri seri. Oo, bu da güzel ama. Ya şu ikisi arasında kaldım ben. Tandemle. Diğeri de şu. Air Force. Air Force biraz daha gösterişli olduğu için onu alalım. Bakalım neler var. Burada da çok abartmayacağım. Şöyle yeterli. Üstte de tekli mi? İkili yapalım. Buna ikili daha iyi gider. Şöyle abartılı olmadan. Ön farlar. Ön farlar böyle güzelmiş ha. Hem çok değiştirmiyor da hem de güzel bir hava kattı arabaya. Arkayı bence hiç değiştirmeye gerek yok çünkü bu arabayı bu araba yapan şeylerden, yani Supra'yı Supra yapan şeylerden biri bence bu zaten. Aynaları da çok düşünmeye gerek yok. Hayvan gibi bir egzoz koyulur bu arabaya. Şöyle en büyüğünden bir tane koyduk. Şimdi neyin jantları gider buna? Bak mesela Momo'ya bakalım mı?
İşte idare eder. Oz'da neler var? Bu da çok güzel değil. Hoşuma gitmedi. Racing Heart'ta neler var? Yani şöyle. Bak şu güzelmiş bayağı. Gerçi bu da güzel. Şuna bir bakayım bir büyütünce nasıl oluyor diye. Ya çok güzel gitmedi. Şu nasıl? Çok abartmadan şöyle yapabiliriz bence. Jantı da boyarız zaten siyaha. Karbon fiber hiç yapmayacağım. Gerek yok. Şimdi motor parçalarını fullleyeceğiz. Motoru fulle. EQ diye bir şey var, onu da fullliyoruz. Transmission direkt vites geçişlerini etkileyen şey. Şöyle şurada fark ettiyseniz bu oyunda süspansiyonlar arttırdıkça arabayı daha da dibe bastırıyor. Daha güzel oluyor. Nitro'yu da bastık. Tekerlerin de en iyisinden. Ver abi frenin de en iyisinden. Ortaya karışık paket yap bize. Eklemediğimiz bir şey var mı? Yok değil mi? Gayet güzel gibi. Tamam. Her şeyi ekledik zaten. Şimdi arabanın rengi bence gayet güzel duruyor ama dediğim gibi jantın rengini değiştirebiliriz. Yani şöyle mesela renkli bir şey de yapabiliriz ama buna çok renk gitmez gibi ya. Şöyle siyah yapalım. Bak siyah çok güzel durdu. Hatta yapabiliyorsak spoiler'ı da siyah yapabiliyor muyuz? Yok. Yapamıyormuşuz. O da güzel dururdu. Başka değiştireceğim bir şey. Egzoz yeşil olabilir ya. Arabayla uyumlu olsun. Şöyle. Tamam. Gri olmasın. Sırıtır çünkü arkada bayağı o. Şimdi arabaya yazılar bak. Şu camlara yazıları ekleyelim. Apex gayet güzel duruyor. Bir tane de arkaya. Şimdi yanlara eklemeyeceğim çünkü çıkartma sticker falan ekleyeceğiz yanlara. Şöyle. Bunların büyükleri şunlar mıydı? Sanırım şunlar. Bak aynen. Oo, bu direkt renk de uyumlu oldu ama çok da gözükmüyor açıkçası orada uzayda. Bu da güzel oldu. Bak Japon arabası olduğu için samuray da ekleyebiliriz ha. Bence bunu ekleyelim. Araba zaten Japon arabası. Şöyle güzel bir hava katar. Tamam, bunlar da bitti. Şimdi ibreyi falan göstergeyi değiştireceğiz. Nasıl bir şey gider? Nasıl bir şey gider? Şöyle ekleyeceğim ya. Şu güzel gibi. Arabanın renginde olsun mu? Yani arabanın rengi buna daha çok yakında. Şöyle kırmızı olsun ki birazcık belli olsun. Bunu da beyaz yapalım.
İbre de belli olsun. Şimdi arabayı daha da şaşalı yapmanın zamanı geldi. Yeşil yaparsak araba artık yemyeşil olacak. O yüzden dolayı bence farklı bir renk koyalım altına. Mesela şöyle bir mor gidebilir gibi ama. Ya da şöyle daha koyusu daha iyi olur. Engine falan, yani motor için eklemeyeceğim onları, hiç gerek yok. Xenon farları yapıştıralım. Nitro şeyini de şöyle ne renk seçsek bakalım. Bir altlara doğru inelim. Alttakiler daha iyi oluyor çünkü. Bak green gold diyor. Çok belli olmaz. Red blue çok iyi olmayabilir. Şöyle mor bir şey ekleyeceğim ben. Hatta magenta falan da çok güzel gider. Tamam. Arabayı bitirdik değil mi? Aynen. Arabamız şu şekilde oldu. Şimdi yarışlara gireceğiz. Bakalım performans açısından da nasıl. İlk yarışımıza geldik. Drag yarışındayız. İlk vitesi düzgün atamadık ama sonrakiler şu anda gayet iyi. Tamam. Bu shift de iyidir. Sıkıntı yok. Şöyle arkaya bakalım. Kekolar arkamızda kaldı. Ama biz vitesi birazcık geç attık. Birazdan NOS'a abanacağım. Bak. Lan lan lan. Keko'ya bak, çarptırıyor bizi. Yine overrev olduk. Neyse bir şey olmaz. Bas NOS'a. Kökten. Bas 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 bas. 190 mil arabayı da uçurduk. Gayet iyiydi. Adamlara nereden baksam bir saniye farkı taktık. Bu arada 190 mil diye gösteriyordu. Ben onu da şimdi düzelteyim. Kilometreye çevireyim. Evet, bir sonraki yarışımız sprint yarışı. Bir yerden bir yere doğru gideceğiz. Haydi bakalım. Başlat yarışı abla, başlat. Nos'la başlarım, hiç acımam. Hepsini de kullanmaya gerek yok bu arada. Göstergeyi de düzelttim. Milden kilometreye çevirdim. Araba çok tatlı olmadı mı ya? Rengi falan bence çok güzel oldu. Bir de bu oyundaki mesela modifiye seçenekleri Forza'dan falan çok çok daha fazla. Keşke Forza da şöyle şeyler koysa da rahat rahat modifiye yapabilsek. 2-3 tane seçenek koyuyorlar sadece. Şöyle göstereyim araba önden de. Kestirmeden girelim dayı. Gir gir gir. Çok güzel be. Driftimizi de yapalım şöyle. Aman aman. Çarpmadan sakince. Yarışın zaten yarısına geldik. Riskli hareketler yapma Volkan, yapmayın çocuklar. Lan of. Oradan sıyırarak bir geçseydim çok güzel olacaktı da. Bunun üstüne bir tane drift patlamaz mı ya? Bence var ya bak, bunun üstüne bir tane drift deneriz. Gayet güzel gider. Taksiler galiba biraz bize düşman. Biraz da susacağım. Arabanın sesini de dinleyin.
Arabanın sesi muhteşem bu arada ya. Tabii gerçekteki sesiyle alakası yok ama gayet güzel. Bas Nosa, bas bas bas. Dayı sen de önümüze mi kırıyorsun, ne yapıyorsun belli değil. Yavaş yavaş yavaş, sakin. Bu yarış bizde. Helal be. Çok güzel. Burada da farkı taktık. Şimdi de drift'e geçeceğiz. Şimdi geldik Yiğit'in harman olduğu yere, drift yarışına. Burada en yüksek puanı kaya kaya toplayan alıyor. Hop. Adamı ters çevirdiler la. Yazık. Gariban. Oo, tandem drift gibi olmadı mı yan yana? Şöyle topla acı, topla puanları. Araba bu arada fazla güçlü olduğu için. Yavaş abicim, yavaş dur. Kontrolden hemen çıkabiliyor. Şöyle kaya kaya. Ben Deniz Sinan Kaya geldim buraya kaya kaya. Of of of, çok güzel döndük. 6000 de iyidir, sıkıntı yok. Bak şöyle şöyle. Bir de şuradan gaz versek. Of be, 19.000. Farkı taktık zaten şimdiden. Son turdayız. 7500 de buradan geldi. Daha iyi yapabilirdim de. Uzun zamandır burada drift atmadığım için. Şöyle. Şöyle. 100.000'e ulaşır mıyız? Ulaştık bile. Nice. Burada da farkı taktık. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla Underground 2 videosu için beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.